Yeni bir günden yeni bir vlogla herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, saat dörtte uyanabildik bugün. Saat altıda işbaşı yaptık. Şu an saat bir buçuk. Çok güzel çalıştık. Oh, böyle bir çalıştığımı hissettim. Yarın da öyle olacak dediler. Cuma günü de öyle olacak. Sonra tatil iki gün. Oh, yoruldum ama yani çalıştığım için yoruldum. Oturduğum için ya da ne bileyim beklediğim için değil. Oh, bugün de bitirdik iş günü olarak. Ay, ek işimde de son üç gün. Son üç gün. Ay, hep beraber. <laughs> Nasıl serin, nasıl serin havamız. Dur, şey, arabanın içi biraz ısınmış. Açabilirim. Allah'tan yağmur yağdı ya akşam, böyle nasıl güzel serinledik. Hani yemek yapmayacaktım ben. Ben saat on birde kabak kızarttım arkadaşlar. <laughs> Kızım kabak istedi. Anne diyor sen bu kabakları almışsın iki tane, dedim mücver yapacaktım kızım ama yarın artık benim çok canım diyor. Böyle dilim dilim kes kızart. Dedim tamam hadi. <laughs> Madem istemiş canım. Kızarttık. Kabak kızarttık böyle sarımsaklı yoğurtla, onun vegan yoğurdunla. Cacık falan yapacaktık ya, yok o yağmuru gördükten sonra. <laughs> Ama bugün yapacağım. Bugün, şu an yirmi yedi derece. Yani bugünü yirmi yedi verdiler. Şu an ne kadar bilmiyorum. Ama güzel havamız. Bir gün işte, bir gün. Yarından yine ısınacakmış galiba. Haberleri de dinleyince böyle insan bir tuhaf oluyor arkadaşlar. Yani son yüz yılın en sıcak yazı falan Almanya'da. <laughs> Dedim bunlar sıcak görmemiş. Yani neredeydi bu sıcak yaz da benim haberim yok yani. Oh, kapıyı da çok açtım. Ah, şöyle. Çok sıcakmış. İşte gitgide sıcak oluyormuş. Bir gün ya bir gün. Bundan önce de işte kaç bir ay önce de iki gün sıcaktı. Ama en sıcak yazı. Düşünün. Bu kadarını bile görmüyorlarmış eskiden. Oh. Yüzüm yanıyor şu anda. Buzdolabından çıktım ya. Valla buzdolabında hissetmiyorum sıcağı. Ama sıcaktı. Dün yakıyordu. Oh, çıkıyoruz. İşte arabada da klima. Evde serin. Kaç gün daha serin gider ev bilmiyorum. Madem ben tişörtle gidip geliyorum işe, bilin ki sıcak. <laughs> Oradan anlarsınız. Ay, yani o, o termo şeyle hayatta olmaz, o boğazlıyla falan. Oh, market işimiz yok. Hiçbir şey yok. Cacığı yapacağım bugün. Eşim dedi cacığı yapar mısın bugün, dedim yapayım. Saat sekizden sonra zaten ek iş. Zamanımız var dinlenmeye de, yemek yapmaya da. Yemek yapar mıyız bilmiyorum.
Ama yapabiliriz, yapmayabiliriz. Duruma göre değişir. Keyfimize göre. Yumurta yesinler. Çok yumurtam oldu. Bugünlerde hiç fazla yumurtalı bir şey yapmamışım. Yumurta mı kırsam akşama? Menemen mi yapsam? Benim menemen soslarım var ya. Ay menemen. Evet, menemen yapalım. Canım çekti şimdi konuşurken. Ablacığım Bulgaristan'da köyde. Köyü çekmiş birazcık bizler için. Bulgaristan'da yanıyor. Dedim kız nereden kaçtın? Yani yağmurdan kaçarken doluya tutuldun. <laughs> İstanbul, yani İstanbul işte sıcaktı falan diyor Türkiye. <laughs> Dedim Bulgaristan soğuk mu? <laughs> Neyse, daha bir hafta orada, sonra Almanya'ya dönüş. Dedim biz de yanıyoruz, merak etme, yalnız değilsiniz.
Yağmur iki buçuk oldu dedim. Belki uyurum. Telefon telefon hepsini kapattım. Sonra uyumuşum. Üçe doğru.
Üçe do.
Ya.
Hiç bilmiyorum ama.
E, dö, dörtte dinmiş zaten.
Hmm.
O hızlı yağan çok kafadan döker gibi yağdı.
Çünkü yağmış, inşallah bahçeye iyi gelmiştir.
E, geldi elbette.
Hani emmiştir biraz. Çünkü orayı ne kadar da yağsa bir gidiyorsun toprak kuru.
E, o şimdi öyle bir can. De ben bahçede gezindim mi biçmek isteyeyim.
Ya kum gibi. Aman ma daha bir şey yok, sen bizimkisin göze.
Yani bir şey yok ama dalgalı oluyor.
Hı.
Yani bak normal mı biçerim? Gene öyle dalgalı.
Ne öyle oluyor acaba?
E, o çim diye bir şey kalmamış ki.
E, uyuyamadın. Kaçta yattın? Kaçta uyudun?
E, iki buçuktan sonra. Üçe doğru herhalde.
İki buçuktan sonra üçe doğru. Sonra kalktın sabah.
Altı buçukta uyandım ama beş buçuğa kovdum.
Gelirken uyudun mu? Benim gibi.
Yok, uyumadım bugün.
Hiç uyumadım.
Hiç uyumadım, hiç de uykum yok.
Bak.
Sonra Arzu geldi.
Ha, gördüm şimdi. Çıkardı. Abimle konuştun mu? Babamla.
Ya bunda konuştum.
Köyde. Bir şey.
Ya.
Komşuları çakmış. Video göndermiş bana.
Ya. Komşularım çakmış sokağa mı?
Ama sonra tekerlekle. Yok o şey komşuları da çakmıştı.
Hmm.
Hani var ya şey Deskagrad'ın karşısında köşede yaşayanlar. Hani ay bak.
İvanka E, Ziyalar.
Elif ablam, Elif ablam galiba.
Ha öte. Hmm.
Elif ablam. Kocasının oturuyor evin önünde. O daha tek bisikleti alıp tur yapacağım köyde derdi.
Ay Allah'ım ya. Mezarlığa gitmiş bu sabah. Bu sabah değil, öğle, öğlen oluyordu.
Sabah sabah.
Ben sabah sabah navesi mezarlıktan öğlen oluyor dedi. on birde herhalde, ondu saat.
Bulmuş mu annemin mezarını? Taşı var mı onun?
Lütfiye Adil mi okunuyordu? Maçan Lütfiye o dedim ben de. Ben tahtayın yazda bilmeyeyim zaten.
Adil'si. E ne Adil yazmışlar.
Öyle. Ne bileyim ben.
Kızlık soyadını.
Kızlık soyadı yazmış. Fark etmiyor.
Ama mezarda aşağısı bilen de mi tabii?
Onları paraçıkı vermişler ya.
E, ne zaman yapacaklar onu? Ne kadar sürermiş?
E onlar söylemiş onu yani. O günü koyacaklar.
O gün koyacaklar. Öyle mi yapılıyor tam senesinde?
E babam fark etmedi diye.
İleride konuyu. Ya.
Fark etmedi dedi. Bilmiyorum.
Öğleden sonradan merhaba. Halimden de belli mi? Uyuyan Zeyno. Gezer, gezer, uyuyan gezer. <laughs> Öğleden sonrayı bayağı geç oldu arkadaşlar. Uzanalım dedik eşimle bir uyumuşuk. Of of, akşama yine uyku yok. Bayağı uyumuşum. Bir buçuk saat olmuş. Alarm çalmış. Annem aramış. Hiç hiç yok. Bir attım kendimi. Dedim gidiyorum bahçeye. Fakat bakayım salatalık var mı? Gitmeden önce dedim Dimoş'a bir bakayım. Bir geldim, annem burada. Annem de beni bahçeye göndermedi. <laughs> Otur kız burada dedi. Ben sana kahve yapacağım dedi. Hep Pufi de mutlu. Komşunun köpeğiyle, kediyle burada. Biz de kaldık ablamın bahçesinde anlayacağınız. Oh, ek işe gitmeye şunun şurasında bir saat falan var. Ben hiçbir şey çekemedim size. Uyumaktan, dinlenmekten. O güzel çalıştık dedim ya. Güzel çalışıyorsun ama güzel de çalışınca güzel yoruluyorsun. <laughs> Kuzum. Ablam da video göndermiş köyden. <laughs> Köyden video göndermiş. Komşularla sohbetini falan anneme onu gösteriyorum. Onu izliyor. Buraya da koyarım. Siz de izleyin. Köyümüz böyle, tek dikkatimi çeken şey sararmış otlar arkadaşlar sıcaktan. Kaç ay oldu? Kaç ay oldu yanıyor ortalık. Bizim akşam döktü döktü. Her gök gürültüsünde Pufi hep kucağımıza kaçtı. Böyle hep, hep korktu. <laughs> Neden korkuyorsa gök gürültüsünden. Ben korkmadım ama o gürültü insanı uyutmuyor. Hay bir su içelim. Annem bana yine domates toplamış. Oh, bugün ne ya? Bugün çarşamba. <laughs> Domatesler, salatalıklar. Maşallah maşallah. Leliş'in yemediklerini biz yiyeceğiz. Uf, yemek falan da yapmadım. Hiç inanın sosis kızartacaklar. Ben çıkarken kızım şey hmm, derin dondurucuda pomuz patates patates kızartması olur ya poşetlerde hazır. Onu yapacaktı heriferde. Dedim yapın kızım, ne yaparsanız yapın. Ben de geleceğim. İşe gitmeden önce bir şeyler atıştırırım. Geç saatte yemeyelim değil mi? Her akşam böyle işten geldikten sonra acıkıyorum.
İnşallah öyle yaparız. Şimdi oturuyorum annemle. Kahve içelim. Kahve içelim, kendimize gelelim. Bana kocaman kahve, double, double espresso yapmış bana uyanayım diye. <laughs> Canım benim. Elif ablam. Elif ablam oturuyor dışarıda.
Ya, onunla, onunla konuşurlar ya.
Gölgede. Ya. Daha bisikleti alıp tur atacaktı köyde. Böyle birden köyü çekip gönderecekti bana, sanki gitmeyecek. <laughs> Dedim sen çek gönder.
Herkes biliyor zaten. Kime sorsan bizim yerimizi gösterir. Dönerci dükkanı var.
Çakal da beraber.
Çakal da yuvarlanıyor yerlerde. Görsen. Serbest.
Sıcak herhalde.
Ama sıcak sıcak. Ne yaptılar bilmem. Onlar üst kata hiç çıkmasın Mayko. Alt katta yatsınlar. Küçük oda.
Üst katta sıcak diğeri.
Ha, üst kat olmaz. Alt katta küçük oda var, en serin o.
O küçük oda da zaten ama orada yatmak vardı da bilmeyeyim orada mı olur.
Bay atsınlar yere bir minder.
Uzatsınlar kendilerini kız.
Öyle. İki sene önce gitti ya, terasta uyudular.
Ya orada uyusunlar.
Her türlü uzaltacaklar kendilerini.
<laughs>
Böyle de güzel.
Orada asma masma kalmadı galiba.
E, gece belki de ama bilmeyeyim.
Bilmiyorum.
Gece de serin olmuyor ki. Dışarıda uyusan ne olacak? Köyde yatılacak yer mi yok? Gitsinler mağazaya.
Bak şuna. Çakala bak.
Ben gördüm değil mi sana yerlerde yuvarlanıyor.
Görüşürüz gene. Biz yeni geldik.
Sağ ol.
Komşular sohbet mu muhabbette. Maşallah.
Sağ ol.
<laughs> Çok güzel olmuş böyle.
Sağ ol. Burada siz.
Hepimiz buradayız, evet.
Pek güzel. Siz Almanya'da mı?
Almanya'da ha?
Benim çocuğum da Almanya'da gelin. Frankfurt'tur, Frankfurt.
Frankfurt'ta mı?
Ha.
E bize biz de Frankfurt'ta.
Aa. Mergül'ün çocuğu Burger'de işliyor gelin orada şefmiş Mergül'ün çocuğu neydi onun adı?
Frankfurt'un Aa.
Mergül.
Mergül. Aha tamam.
Şunun küçük çocuğu.
İsko. Aa yok, öbürü neydi adı?
Öbürü, öbürü. Ama neydi adı bilmiyorum, unuttum.
Hmm. Bilemedim, unuttum ben de.
Ya çocuğum şoför gece işliyor o şoför.
E onlar bize yakın.
Oo, e ne kim kimi biliyor.
Aha. Kim kimi biliyor?
Ya.
Kimse kimseyi bilmiyor.
Ya zaten akraba ama Alpa'da büyük hocamın tarafından akraba zatı mı?
Öyle. Abbadan. Aha.
Alper öğrense akraba diye Teostro'dan şimdi akraba var onlarla uğraşka tutuyor. Çok akrabalığı çok koruyor.
Aha.
Nasılsın mani ne elbet.
Vallahi biz orada bizim mekanımızı herkes biliyor zaten.
Ya.
Hmm, kime sorsan bizim yerimizi gösterir.
Hı hı.
Dönerci dükkanı var.
Ha, dönerci dükkanı.
Aha.
Hı hı.
Oradayız.
Hı. Ya.
Hı.
İyi iyi. Oldu böyle oldu.
Oldu. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sen açık e, toplamışsın kendini. Başka oluyor be böyle.
Bayağı, bayağı toplamışım kendimi. <laughs> Biraz kilo vermek lazım.
Yok şey değil.
Almanya'ya dönünce veririm.
Burada ne kadar çiçekler vardı ama bu sene aldım orada tahtayı. Olmuyor bu sene.
Evet evet. Burası geçen iki sene önce çok güzeldi. Hatta bende fotoğrafları var daha.
Evet, vardı vardı. Ama şimdi olmuyor bak kızım, güneş çok.
Hı. Böyle de güzel.
İyi. Doğa.
Çok güzel olmuş. Ben beğendim.
Kendi kendimize ne yapalım?
Öyle. <laughs>
Kendi kendimizi yaşatmamız lazım. Bizi kimse yaşatamaz. Çocuklar öyle değil. Biz kendimizi yaşatacağız.
Evet, evet.
Hadi iyi günler size.
<laughs> Oldu. Görüşürüz gene. Biz yeni geldik.
Hadi.
İyi günler. <laughs> Sabah sabah bira. Çok iyi.
Yemekler yendi. Şimdi bulaşıkları toparlama zamanı. Bulaşık makinesini de açayım gitmeden. Erken daha saat yedi yok. Oturduk oturduk annemle. Annem dedi hadi gidelim. Dedim hadi gidelim. Biraz evde de işime gücüme bakayım değil mi? Evi otel gibi kullanıyorum. Ama dediğim gibi az kaldı. Az kaldı arkadaşlar. Oh. Dizeyim şunu da. Çıksın aradan. Bir de kurulayalım. Tamamdır. Bir süpürge yaptık mı? Bugün sıra bende. Bugün ben süpüreceğim. Bir güzel de süpürelim. Ay iş yaparken terliyorum. Dışarısı serin olduğunda evin içi sıcak oluyor. Dışarısı sıcak olduğunda serin oluyor. Şimdi o kadar güzel serin ki akşam serin var. İçeride böyle bir boğuk hava var. Şey çalışıyor. Laptop ısınmış diye eşim o soğutucuyu açmış. Ses geliyorsa ondandır. Bir çırpıda da süpüreyim. <laughs> Tüm gün uyursan böyle bir çırpıda bitirmeye çalışıyorsun. Evi silme süpürme işlemi tamamdır. yirmi dakika kaldı. Terledim. Dediğim gibi evi böyle bir şey bastı. Ama yağmur geliyor. Annemle gelirken baktı gökyüzüne, hiç bulut falan yok. Annem dedi emin misin yağmur verdiklerine? Yüzde seksen kızım dedi. <laughs> Öyle yazıyor dedi. Vallahi dedim, şimdi baktım böyle bir kapadı. Bayağı serin. Benimki de oturuyor dışarıda. Ben de burada böyle hüzünlendim şimdi. Ablam gitmiş anneannemin evine. Kapısına fotoğrafını çekmiş böyle. Hmm, sokak kapısını. Ya, durumuna, pay, durumunda paylaşmış işte böyle bir müzikle.
Gidip yok. Gidip görmemek var, gelip bulmamak var diye. Oy, çok fena oldum. Anneannem geçen yıl vefat ettiğinde gelememişti ya ablam. Onu görmemişti. Ama işte gurbette olmanın en zor yanı bu. Gerçekten çok zor. Aa, Bulgaristan, misal dedem vefat ettiğinde Sofya'daydım. Yetişebildim. Bulgaristan'daydım. Yine yetişemedim. İşte ama hemen yola çıktık haberini alır almaz. Cenazeye sadece yetişememiştim. Ya gurbette olmak zor. Ha, böyle şey oldum yani. Üzüldüm. Ablam için üzüldüm. Göremedi diye. Anneannem zaten yani doksan dört yaşında vefat etti. Çok da güzel yaşadı. Yani her birimize çok iyi baktı. Büyüttü. Ay beş tane dayım da üç tane biz de iki, <laughs> biz iki. Beş tane böyle bırakıp annemler giderdi. Yani yaşadığını yaşadı. Ama ablam için üzüldüm. Tabii şu an orada olup da onu görememek ablam için bir ilk. Yani o hissi yaşamak bir ilk. Neyse geçecek. Alışıyor insan. Çünkü uzaktan evet vefat ettiğini biliyorsun ama biz zaten görmüyorduk. Uzaktayız. İşte kendi evinden çıkmadıktan sonra insan aynı şeyi hissetmiyor. Şu an ilk gittiğinde, gördüğünde, gidip onu bulamadığında o hissi ilk yaşaması üzdü beni. Ama hayat devam ediyor. Yapacak hiçbir şey yok ve hayat devam ederken ben işe gidiyorum. <laughs> Oh, ortalık bir karardı bir karardı. Artık saat dokuzda karanlık oluyor arkadaşlar burada. Yani şey günler kısalıyor mu? Evet, geceler uzuyor. Yavaş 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 yavaş. Zaten Ekim'de saatler değişiyor biliyorsunuz Avrupa'da. Sözde değişmeyecekti. Her yıl bir durduracaklar ama nerede ne zaman? <laughs> İnşallah durdururlar. Bugünlük de benden bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek. Hoşça kalın.